Güzel arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Demin ben e, Berry arkadaşlar dokuz yüz yirmi beş krediydi. Ben de arkadaşlar Berry'yi aldım ve üç tane de şey aldım arkadaşlar. Şimdi bugün bir Berry'yi deneyeceğiz arkadaşlar. Bayağı iyi deneyeceğiz. Sonra elli sekiz karakterim oldu ve seksen bir karakter var arkadaşlar. Bütün karakterleri toplarsak şeyde. Arkadaşlar sonunda arka plan değişti ve Berry geldi arkadaşlar. Kredilerden alabilirsiniz. dokuz yüz yirmi beş kredi. O zaman savaş topunda bir oynayalım. Bir deneyelim arkadaşlar. Sonra Berry ile alakalı her şeyi söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Arka plan da değişti. Yükleme ekranı da değişti. Bakın. Bu ekran da değişti arkadaşlar. Arkadaşlar Berry çok güzel gözüküyor.
War is my canvas.
Bakalım gözüktüğü gibi de iyi mi?
Time to doodle. Art is
Evet. Yani iyi gözüküyor.
not gonna sugarcoat it.
Oo. Cidden iyi gözüküyor.
Sweet and sour, candy is sour, candy is my
İyi gözüküyor.
yummy gummy, what a dummy.
Bir şey oluyor. Gol abi, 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 gol abi.
Salty, sour, not gonna sugarcoat it.
Evet. Yes, öyle arkadaşlar. Bakın bu arada arkadaşlar, e, Berry e, çıkarabilir.
It's gonna be a sweet ride. Ugh.
E, takım arkadaşlarını da iyileştiriyor. Kendisini de iyileştirebiliyor arkadaşlar.
Back on the grind.
O yüzden ben yani
Oh, the bitter taste. Here comes an extra scoop of berry. Sweet, enjoy.
At abi, at abi, at abi, at abi, at abi, at abi,
Victory!
Evet arkadaşlar.
Sweet and sour, candy is my power.
Berry ne haber? Nasılsın? İyisiniz? Evet. Ve Brawl Stars'ın arkadaşlar bu arada göstereyim. Arkadaşlar artık tanrılar canavarlara karşı sezonu da geldi. Bu çok güzel oldu ve kostüme bakın arkadaşlar. Mü. Çok iyi. Bakalım dükkanda bir şey var mı?
Aa, özgürlük diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Özgürlüğün ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Almanya'da, Amerika'da işte e, bay e, şey böyle şeyler özgürlük diye deniliyor arkadaşlar. O yüzden bu arada bir şey diyeceğim. Max'in kostümü Max'in kostümü yani her her Hermes Max'in kostümü otuz dokuz elması düşmüş ve Lorwyn kostümü var bu arada. sekiz yüz yirmi kredi doksan dokuz elmasa düşmüş. Bunu geç, ben alırım sonra. Arkadaşlar bu arada bir şey gördüm orada. Orada cidden bir şey gördüm. Kostümde. Bakın. Arkadaşlar. Emze geliyoruz ve Medusa Emz, Sarif Medusa Emz, Yakut Medusa, Medusa Emz.
Eat my scrunchie! Hashtag loser.
Bir dakika. Burada ayna var. Aynada bir şey var mı? Aynada bir şey var arkadaşlar. Bakın gördünüz mü? Bakın bir şey var. Bir yüz var.
Hashtag no filter.
Çok net gözüküyor bakın. Bakın. Gördünüz değil mi?
Hashtag I'm so gonna win everything.
Evet. Arkadaşlar orada bir şey var. Neyse. Onu daha sonra bir şeyler olur işte açıklarlar. Şimdi Berry'nin ünvanına gelelim size.
Wow, you didn't even try.
Ustalığı Berry'nin tek boynuzlu at oyuncu ünvanı arkadaşlar. Güzele benziyor. Arkadaşlar orada bir dakika. Berry'nin arkasında bir fermuar var. Bu fermuar mister P'de de var arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Berry'nin içinde kim var? Ve ve ve
Grill to thrill!
mister P'nin içinde kim var? Arkadaşlar bakın mister P, mister P çıkmasın diye bir de bantlamışlar. Ama geriye geliyoruz.
Here comes an extra scoop of berry sugar.
Geri bir şey yok, sadece fermuar bile. Bu arada arkadaşlar şeyini okuyorum. Ben Mandy'nin şeker şeker dükkanında çalış, çalışırken en fazla ne olabilir ki? Her şey. Neyse ki Berry bir yük beygiri kadar sabırlı ve dayanıklı. İşinden nefret ediyor gibi görünse de mesai, mes, mesai sonu mesai sonrası onu hafif, hafiften gülüm, gülüm, gülümserken yakalan, yakalayabilirsiniz. Bir dakika. Berry'yi nasıl gülerken yakalayacağım?
Crushing dreams and candy-coating nightmares!
Evet.
War is my canvas. Time to doodle. Here comes an extra scoop of berry sugar.
Bu arada arkadaşlar bakın. Çok belli gözüküyor.
Ee, Berry bir insan galiba, bakın. Kolu var. Yani kolu var da açık. Besbelli.
It's gonna be a sweet ride.
Fermuar var. Ve kolu var.
Ugh.
Yani kolu var da insan kolu var. Bu bayağı ilginç gözüküyor. Ama bence iyi. O zaman arkadaşlar başka göstereceğim bir şey yok. Bu, bu kadarı yani ve bay bay. Bu arada e, biliyorsunuz Brawl Pass yüz on dokuz liraya düştü. O zaman bay bay. Kanala abone